Merhabalar sevgili öncü grup, Yengeç, Koç, Terazi ve Oğlak, Yükselen ve Ay burcu da bu gruplarda, bu burçlarda olanlar dinleyebilirler arkadaşlar. Tam şu anda neler hissediyor açılımı yapacağız. Bakalım aklınızdaki kişiler tam şu anda neler hissediyorlar sizinle ilgili, aşka dair düşünceleri nelerdir? Hemen alalım arkadaşlar. Öncelikle kehanet destemizi bir karıştıralım. Buradan beş tane kehanet alacağım arkadaşlar. Ardından da tarotla destekleyerek yorumlayacağız. Bakalım sizinle ilgili düşünceleri nelermiş göreceğiz. En güzel enerjilerin gelmesini, evrenden en anlık enerjileri almayı niyet ediyorum arkadaşlar. Önümüzdeki süreçte bakalım neler yaşanabilecekmiş göreceğiz. Ah, karıştıramadım. Bir kere daha karıştırayım. Evet. Arkadaşlar kanalı yeni açtım. Beğenileriniz, yorumlarınız, kanalıma abone olmanız benim için çok değerli. Bunu da söyleyeyim. Çünkü hani manevi olarak desteklenmek insanı gerçekten motive ediyor. Arkadaşlar hemen hızlıca tarot destemi de karıştırıyorum. Birinci grup tam şu anda neler hissediyor? Karıştıramadım. Evet. Aa, arkadaşlar bugün bir elim ayağıma dolaştı benim ya. <laughs> Kusura bakmayın. Hemen bir kere daha karıştıracağım. Aklınıza bir şey kalmasın. Evet. Hadi bakalım. Kartlarımızı keselim. İlk sıradan başlayalım arkadaşlar. Tesadüf diyor, işini şansa bırakmış, evrene müdahale edip ikinizi bir araya getireceğini umuyor diyor arkadaşlar. Bakalım aranızda bir ayrılık yaşamışsınız. Bir terk edilme vakası, bir geçmiş enerjiler görünüyor. Buradaki bu kişi sizden sonra yalnızlığı derinlemesine yaşamış. Kendisinde bir gücü bulamıyor arkadaşlar. Bu terk edilme vakası ya da terk etme vakası demek ki hataları varmış diye düşünüyorum. Kendisinde bu gücü bulamıyor arkadaşlar. Sizinle tekrardan iletişime geçmek, sizinle tekrardan bir şeyleri başlatmak için bir çabası olmasını istiyor. Aslında bunu mantıklı da buluyor ama bununla ilgili harekete geçecek gücü kendisinde bulamıyor. Ya diyor ki ben bu savaştan yeni çıktım. Ben bu savaşa tekrar nasıl gireyim? Yani tamam diyor, ben mücadele etmek istiyorum ama Elim kolum bağlı, hani biraz kırık dökük içerisindeyim. Ben zaten kendimi onaramıyorum diyor şu anda. Ama istiyordu arkadaşlar. Çünkü sizin e, ona muhtemelen iyi geldiğiniz durumu söz konusu var. Arkadaşlar bu kişi biraz hayallerinin arasında kaybolmuş durumda. Ne yapacağını bilememiş. Ne istediğini bilememiş. Ama sonunda dönmüş dolaşmış ve sizi istediğini karar vermiş arkadaşlar. Şimdi ilk sıradaki şu beşliğe de bir çekelim. Arkadaşlar burada kesin kes bir başlangıç yaşama isteğinin olduğundan bahsedebiliriz. Bu kişi önümüzdeki günlerde muhtemelen yedi ila on gün arasında sizin önünüze gelecek ve diyecek ki ben hayallerimi düşündüm ve bu hayallerimi sensiz kuramıyorum. Ben sensiz bir şeyler olmayacağını düşünüyorum. Ben gelir mi diye düşünüyorum. Gelecek arkadaşlar. Sanki hayatında bazı şeyleri yoluna koymaya başlamış. Dalgalı sulardan sakin sulara doğru evrilmeye başlamış arkadaşlar. Burada bu kişinin sizinle ilgili demek ki başka sularda yüzerken sizinle ilgili sularda yüzmeye başladığını söyleyebiliriz arkadaşlar. Bu kişi sizinle ilgili çekim alanına, kapsam alanına girmiş gibi görünüyor. Hadi bakalım. İkinci sırada ilahi yardım var. Her şeyi gerçekte olduğu gibi görmek, gizli olan her şeyi gün yüzüne çıkarmak için bu bağlantının gelişmesine yardımcı olunduğundan bahsediyor arkadaşlar. İlahi sistemin bu konuya yardım ettiğini, ilahi sistemin bu konuya el attığını söylüyor. Çünkü burada karşılıklı bir sevgiden bahsediyor. İki tarafında inat durumunda, inat pozisyonunda olduğunu, güçlü bir şekilde inat pozisyonunda olduğunu, hareket etmem, yok ben adım atmam, o atsın, ben onu, ben hatalı değildim, o hatalıydı, yok şöyle böyle vesaire gibi arkadaşlar. Burada gerçekten çok ciddi bir inat pozisyonunun olduğunu görüyor. O da görüyor. Siz de <laughs> siz de büyük ihtimalle görüyorsunuzdur. Arkadaşlar burada ilahi sistem bu duruma müdahale etmiş durumda ve aranızda bir iletişimin yaşanacağını söylüyor. Çünkü bu kişi işini ilahi sisteme bırakmış. Evrenin sizi bir araya getireceğini düşünmüş. Arkasından da ilahi yardım gelmiş. Ya bu kişinin duaları çok kuvvetli tutuyor ya da sizin dualarınız onu istiyor arkadaşlar. Böyle bir şey var ki demek ki bu kişiyle siz bir araya geleceksiniz arkadaşlar. Burada Tılsım Kralı'nda gördüğümüz üzere bu kişi dünya ile ilgili bazı meseleleri halletmiş. Yani nedir onlar? Hali vakti yerinde diyebiliriz arkadaşlar kısaca. Ya da işte dünya ile ilgili bazı problemleri varmıştır. Somutlukla, maddiyatla ilgili bazı problemleri varmıştır. Bunları aşmış arkadaşlar. Diyor ki ben onu istiyorum, başkasını istemiyorum. Ben onu istiyorum, ben onsuz mutlu değilim diyor. Arkadaşlar bu kişiyle aranızda bir telepati olduğundan da kartlar bahsediyorlar. Paylaştığınız düşünceler göz ardı edilmedi. Sözleriniz yavaş yavaş onun kalbinde iz bırakıyor diyor. Siz onun için çok değerlisiniz. Bunu söylüyor arkadaşlar. Telepatik olarak da bu kişiyle çok sık birbirinizi düşündüğünüz, birbirinizin aklına geldiğiniz ama ego savaşları yüzünden veya aranızda Hani sizinle iletişim kuracak ama kuracak mecrası kalmamış. Engel durumları söz konusu olabilir aranızda. Yani onun savaşacak silahı yok elinde arkadaşlar. Siz o silahları onun elinden almışsınız. Böyle bir şeyden bahsediyor. Bununla ilgili çok yakın bir zamanda en büyük enerji kartı Güneş, biliyorsunuz ki bir başlangıç yaşanacak diyor arkadaşlar. Burada bu kişinin size karşı olan bu bağları, bu sevgisi, bu isteği ortaya çıkacak. Bu kişi bunları açığa çıkaracak ve açığa dökecek arkadaşlar. Sizinle ilgili bu kişi telepatik olarak sizden uzak kaldığı süreçte hissettiklerini, ya sen şu zamanlar şöyle bir şey düşünmüş müydün? Ben çünkü böyle düşünmüştüm gibi, ya da işte sen bir gün şuraya gittin mi? Ben bunu hissettim gibi size bir takım şeyler söylerse şaşırmayın arkadaşlar. Sondan bir önceki sırada güzellik ve zarafetten bahsediyor. Sizi son derece güzel bulduğundan bahsediyor ama güzelliğinizin onu korkuttuğundan bahsediyor. Başka birinin sizi daha çok hak ettiğini düşünüyor. Arkadaşlar bu kişi biraz kayıp enerjisine girmiş. Sizin onu umursamayacağınız, onu istemeyeceğinizi, işinin mucizelere kaldığını, işinin Allah'a kaldığını, belki bir şansı olursa öyle olabileceğini düşünüyor. Bilmiyorum siz ne düşünüyorsunuz ama sizinle sanki çok mutluymuş ve sizinle tekrar bir araya gelirse çok mutlu olacağını, sizi de çok mutlu edeceğini söylüyor. Bununla ilgili de bakın savaş arabası kartı geldi. Ani ve hızlı gelişmeler yaşanacak arkadaşlar. Buradaki çoğu <laughs> açtığımız çoğu sırada çoğu kartlar, son sıraya geldik bu arada. Hepsi yaklaşık olarak aynı şekilde bir iletişim yaşanacağını destekledi arkadaşlar. Bu bağlantıyı anlamlandırmaya çalışıyormuş. Bu kişi bir ileriye bir geriye gidiyormuş sürekli ama sizin enerjinizden, aklınızdan çıkmasından, çıkmaması durumundan <laughs> konuşamadım. Arkadaşlar enerji beni bile etkiledi. Diyor ki ben bu kişiyle olan duygularımı anlayamıyorum. Çünkü diyor onu seviyorum evet ama bir ileri bir geri gidiyorum. Ben ne yaptığımı bilmiyorum ama diyor ben bu duyguları anlamaya çalışıyorum diyor. Demek ki ona çok büyük geliyor arkadaşlar bu duygular. Bunları anlayamıyor olabilir. Ama bu duyguları iki üç arasında gidip geliyormuş. Bu kişi ya sizden nefret eder gibi davranıyor ya da sizi çok sever gibi davranıyor. Kendi içerisinde de bunu çözememiş durumda arkadaşlar. Bu uzun süreli, uzun sürecek olan bir ilişkinin başlangıcı olacak sanırım. Arkadaşlar bu kişi sizinle birlikte sizin ona bıraktığınız izleri bakın acılar olarak taşıyor ve sizden aldığı haberlerle de yıkım duygusuna geçiyor. Neden derseniz demek ki siz hayatınızı yolunuza koymuşsunuz ve bu sizi izliyor uzaktan ve çok üzülüyor. Çok mutsuz oluyor. Duygularını paylaşmak istiyor ama paylaşabileceği kimse yok. Çünkü siz neysiniz? İmparatoriçesiniz. Gelip de öyle önünüzde Hemen <laughs> konuşmaya tabii ki bakın korku kartı geldi. Cesaret edemiyor arkadaşlar. Bu kişi uzun uzun süredir sizi düşünüyor. Uzun uzun süredir ya da uzun vadeli ilişki olarak sizinle bir şeyler yaşamak istiyor. Ama yapacak bir şey göremiyor. Sanırım böyle bir durum. Yani bir şeyleri sizin değiştirmeniz gerekiyor. Belki onu engellediniz, belki onun hayatından çektiniz gittiniz, belki başka ülkeye taşındınız. Bu aranızdaki iletişimin, ilişkinin, her şeyin şifalanmasını istiyor. Dilek ve istek noktası da bu şekilde. Arkadaşlar lütfen bana destek olmak için kanalıma abone olun. Yorumlar yapın. Yorumlarda buluşalım, konuşalım. Orada sorularınızı sorabilirsiniz. Ben cevaplandırabilirim. Videoyu beğendiyseniz beğenin. Arkadaşlarınıza gönderin lütfen. Bu benim için çok motive edici bir destek olacaktır. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar.